Ve şimdi bana şey çok da komik Settar Bey, diyorum ki bende de kulaklık var ama gözükmüyor diyorum. Ne dediniz söyler misiniz? Dedim ya şimdi Kızıl Goncaları seyretmeden önce bende de kulaklık var gözükmüyor diyor.
Saçtan gözükmüyor. <laughs> Bende saç yok. <laughs> O yüzden benimkini <laughs> kameramanlar saklıyorlar.
Açıyor, açıyor ona göre yapıyorlar, ona göre ayarlıyorlar.
Açıyı ona göre yapıyorlar tabii.
Köye de
Yok artık cihazlar o kadar küçüldü ki kulağın içinde kayboluyor, görünmüyor.
doğru. Benim benimkisi eski, benimkisi kablolu ama o şey cihazları da biliyorum artık. Çok çok acayip bir teknoloji var zaten ya.
Hap gibi bir şey koyuyorlar buraya, kulak, kulak mem- şeyin memesinin altına, görünmüyor yani.
Bir anda o söylüyor, siz de o söylerken söylüyorsunuz.
Evet.
O sırada kafada çalışmış oluyor tabii. Orayı da dinleyeceğim diye. O süreç daha da hızlanıyor.
E, tabii.
Çok e,
O, onu işte e, oyunculuğun <laughs> ustalığı orada.
e tabii.
Onu dinlediğini çaktırmayacaksın.
E tabii. <laughs> Ne dedin sen diye. <laughs>
<laughs> Onu dedim mi kayıt kesilir.
Ama sizin gibi usta bir oyuncu zaten yani Settar Beyciğim. Settar Bey, yıllar önce, on yıl önce mi taşındınız köye? iki bin on yılında galiba. Evet, iki bin on yılında.
iki bin, iki bin onda evet o evi yaptım.
Nereden nereye taşındınız? Yani niye öyle bir köy hayatını seçtiniz?
Ya böyle bir e, kırda bayırda bir evim olsun istedim. Hani sadece tercih ettiğim insanların geleceği, tercih etmediğim arabaların geçmeyeceği, <laughs> arkadaşlarımla buluşup e, vakit geçirebileceğim bir yer olsun istedim. Kısmetmiş, bir param oldu. Öyle de bir tarla buldum, aldım. Ev yaptırdım oraya. Ondan sonra o yetmedi, bir ev daha yaptırdım. Altta bir ince uzun bir tarla daha vardı. Çünkü gelen yatılı geliyor.
Ha, çok mu gelen giden oluyor?
Evet. Gelen yatılı geliyor, on, onları yatıracak yer <laughs> lazım. Bir ev daha yaptım alt tarafa.
Oh ne güzel.
İnce uzun bir tarla vardı, orayı da aldım. Orası duruyor şimdi, benim iyileşmemi bekliyor.
Hayır, daha bir, bir daha gitmediniz mi oraya? Şiş, ha.
Gitmedim artık, hastalıktan sonra gitmedim.
E tabii orada da şimdi...
Orada e, suyu kendin çekeceksin yerin altından, depoya dolduracaksın.
Hmm.
Alışverişini kendin yapacaksın. İşte ekmeğimi bile kendim yapıyordum ben, fırınım var orada.
Sizin ama yemeğiniz çok iyiymiş.
Ben yemek yaparım. Ben dedim ya, ben akşam sesindeyken babam emekli olmuş, e, dükkan açtı, e, pide salonu.
Pidesi ama kebap kebap da var mı sizde?
Pide, kebap.
Hepsini birden.
Yani
Yapıyor muydunuz o köydeki evde?
yapıyordum. Yapıyordum.
Ha, öyle bayağı arkadaşlar geliyor, ziyafetler falan yapılıyor yani.
Her, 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 her şey, her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım.
Şu anda da yapıyor musunuz yemek?
Şu anda yapmıyorum.
Hmm.
Maksude Hanım yapıyor. Ben yiyorum.
<laughs> Daha iyi.
<laughs> Evet.
Pek mutfağa girmiyorum.
Peki iste-, istemiyorsunuz da gir, gir, girseniz yaparsınız.
Yani nasıl olsa yapan var.
Ha nasıl? O, o da bir lüks değil mi? Ya, yapanın olması.
Evet. Evet.
Bugün ne yiyeceğim, ne yemek istediğinizi söyle.
E bir de herkesin yaptığını yiyemeyebilirsin yani.
Tabii.
Maksude'nin eli lezzetli, güzel yapıyor kız yemekleri.
Oh mis gibi.
E benim de işime geliyor yani.
Size de çok güzel bir şekilde bakıyor.
Evet.
Harika, hepsi, hepsi, hepsi bir arada yani. Çok kalabalık bir evde geçmiş sizin çocukluğunuz.
Beş kardeşlik.
Oo, beş erkek mi?
Evet. Ee, üç erkek, iki kız. İki ablam, bir abim var. Bir de benim küçük kardeşim var erkek. Onlar liseyi bitirdi, üniversiteli oldular. Ev boşaldı. Kardeşimle ikimiz kaldık sadece.
Sıkıldınız mı?
Çok sıkıcı. Anlatamam, çok sıkıcı. Çok sıkıcı. Hep itiş kakış geçerdi bizim küçük küçük kardeşimle falan.
E tabii.
O itiş kakış falan bıraktık biz. <laughs> Sulh olduk birden.
Eyvah, e.
<laughs> İki başımıza kaldık diye. Bir de yani e, kardeşlerden e, öte evde kalan başka öğrenciler olurdu mesela. Köyde bir halamın oğlu vardı, o bizde okudu liseyi falan. Biz çok küçüktük o zaman. Hayal meyal hatırlıyorum oraları. Annemin amcasının oğlu vardı, o bizde okudu, Osman amcam falan.
Öyle kalabalık evler çok zevkli oluyor. Bizim de öyleydi mesela.
Vallahi keyifli geçti, öyle söyleyeyim.
Çok, çok keyifli.
Çok keyifli geçti.
Çok keyifli. O peki Settar'ı, Settar'a ne faydası oldu kalabalık evde olmanın?
Ben herkesin taklidini yapıyordum. Osman amcamın taklidini yapıyordum, Mustafa abimin taklidini yapıyordum, abimin taklidini yapıyordum, onun taklidi, bunun taklidi.
Ha.
Ben mukallit bir çocuktum.
O öyle öyle. O, o tabii bunu.
Evet, babamın taklidini yapardım, <laughs> annemin taklidini yapardım.
Peki o kişiler bilir miydi taklit?
Tabii tabii, göstere göstere yapardım. Bir de hoşlanırlardı yani.
<laughs>
Türkmen göçer köyü. Orta Asya'dan gelmişler, göçe göçe bizim köyde konuşlanmışlar en sonunda. Taklidini yapsana demezler, işte Feriştah ablanın bir Feriştah ablanın bize bir kesiver Settar derler.
Ha bir kez.
Bir kesiver. Ben başlarım Feriştah abla gibi konuşmaya. <laughs>
Hala yapıyor musunuz zaten?
Ben taklitçiyim.
Benim taklitimi yapabilir misiniz mesela?
Ve bir zaman sonra, evet yani biraz tanıştıktan sonra.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar zaman lazım size? <laughs>
Biraz zaman gerekiyor. Biraz birlikte vakit geçirmek gerekiyor.
Ha öyle bayağı hani bir şey, burada şimdi oturduk sohbet ettik bir.
Evet, evet. Evet. Bir yerden böyle bir şey başlar o kıvılcım gibi. O yayılır gider birdenbire.
O zaman siz arkadaş grubunuzun falan en yani hani herkesi böyle eğlendiren coş.
Tabii okul ok, okulda filan mesela ben e, ekip lideriydim.
E tabii herkesi coşturan.
Herkesin taklidini yap- <laughs> yapardım.
Ay çok iyi ya.
Herkesin taklidini yapardım.
Kendi kendinizi de eğlendirmeyi seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. En fazla kendime eğleniyorum birinin taklidini yaparken.
Doğru, doğru.
Babamın taklidini yaparken en fazla kendime eğleniyorum mesela.
Sıkıldığınızda ne yaparsınız? Taklit.
Ben kolay sıkılmam ya. Ee, sıkıntı... Sıkıldığım zaman yapacak işim vardır illaki.
Hayır mesela evde oturuyorsunuz, canınız sıkıldı diyelim. Ne yaparsınız?
Bir şey okurum. Televizyon pek izlemiyorum. Yani en son ne zaman izledim bilmiyorum.
Kızılcık Şerbeti'ni izliyor musunuz?
İzlemiyorum. Televizyon çok açmıyorum.
Hayır yani siz kendinizden sonra hiç seyretmediniz mi?
Bir iki bölüm izledim.
Böyle şey oluyor musunuz? Oldunuz mu daha doğrusu? Hani insanın bir içi... Bir, benim mesela şöyle bir şey var. Ee, ayrıldığım kanalı bir müddet ben hiç seyretmem.
Hmm.
Şimdi çok kanalda da çalıştım ya.
Ha ha, o anlamda ayrıldı.
<laughs> O, o anlamda yani mesela ayrıldı kendi isteğimle, hepsinde de kendi isteğimle ayrıldım. Öyle hani şey falan da değil, çok şükür kovulma falan, iş bitmesi falan da değil. Kendi isteğimle ayrıldım ama tabii oralarda hep böyle bir saçma sapan Bizanslar oluyordu. Aa çekemem ben bunu deyip gidiyordum. Ondan sonra uzun bir müddet o kanalları hiç, mesela şu son dönemde görünen bir sürü olay, yaşanan bir sürü olaylar var ya, ben o kanallarda ne olduğunu, kimlerin ne sunduğunu hiçbir zaman için bilmiyordum. Yeni öğrendim işte bu magazin şey çıkan olaylarla beraber. Onun için mesela hani o kötü olacağımdan değil, öyle kendi kendime bir şeyim var benim yani. Siz mesela ah be ya da ne yapıyor bunlar ya falan, ne, ne bileyim öyle bir şey oldunuz mu seyrederken?
Ben normalde de çok televizyonla haşır neşir olan bir insan değilim yani. Takip ettiğim bir dizi yok mesela. İzlediğim bir dizi yok. Arada açar bakarım, rastlarsam sararsa sardığı kadar devam eder, ondan sonra kanal değiştiririm.
En son ne sardı?
Yakın zamanda dizi hatırlamıyorum izlediğimi.
Hmm.
Bazen güzel film olursa film izlerim.
Akşam nasıl vakit geçiriyorsunuz Settar Bey?
Ya akşam çok oturmuyorum zaten ben. Hominin gırtlak, tombi yatak. <laughs> Sabah olsun kahvaltı. <laughs>